Nisan ayı enflasyonu aylık %3,18, yıllık %69,80 oldu. Milyonlarca memur ve emeklinin Temmuz zammı için ilk 4 aylık enflasyon farkı da böylelikle netleşti.
Nisan'da aylık enflasyon %3,18 arttı. Yıllık enflasyon yükselişine devam edip %69,80'e çıktı. Hazine ve Maliye Bakanı Mehmet Şimşek Nisan enflasyonu için beklentiler doğrultusunda dedi. Mayıs tepe noktasına ulaşıp keskin şekilde düşecek mesajını paylaştı. Nisan ayında zam şampiyonu Ramazan bayramında artan bilet fiyatları nedeniyle şehirler arası otobüs taşımacılığı oldu. Onu havayolu ulaşımı izledi. Tavuk eti ise zam şampiyonluğu listesinde 3. sırada yer aldı. Milyonların Temmuz zammı için merakla beklediği rakamlar da netleşmeye başladı. SSK ve Bağkur emeklileri Temmuz ayında 6 aylık enflasyon farkına göre zam alacaklar. Ancak şu an için 4 aylık enflasyon farkı Ocak, Şubat, Mart ve Nisan ayının enflasyon farkı netleşti ve oran %18,72. Örnek vermemiz gerekirse bugün 12 bin lira maaş alan bir SSK emeklisi Temmuz ayında en az 2246 lira zam alacak. Ancak bu orana yani %18,72'ye Mayıs ve Haziran ayının enflasyon rakamları da dahil edilecek. Memur ve memur emeklileri ise toplu sözleşme zammına ek olarak alacak enflasyon farkını. Nisan ayı itibariyle kesinleşen zam oranı %13,56. Net rakamsa TÜİK'in açıklayacağı son iki enflasyon rakamıyla belli olacak.